<clears throat> Salam dostlar, necesiniz? Bugün sizlerle birlikte bu oyundan ikinci bölümdeyik. Oyunun adı Brawl Ev demeyeceğim. Açıklama kısmında yazacağım oyunun adını. Bugün sizlerle birlikte kutu açacağız. 1669 kupaydım. En son hatırlıyorsa 200 kupaydım. Ve 1669 kupaya kadar kastım. Gelin ödülleri.
Don't mess with the ball.
Gelin birlikte kutuları açmaya başlayalım. Ama kupa yolu tez bitir diye emeğim boşa gedib diye hissediyorum. Dedim ve böyle attım. Bir mega kutu. Ne çıxır? Bir şey çıxmadı. Ve Brock'u da alırım.
Let's go.
800 birikti. Aşağıdaki Brawl Pass'te de biriktirmeler elədim. Hətta 260 elmasım var idi dostlar ve 169 elmasa şey aldım. 390 elmasa da irəlilədim. 169 elmasa da kademe aldım. Karının buradan kostümünü alaq. Mega kutuyu da açaq. Kalemlikler çıxartmaya, kutuları açmaya geçək. Və Rico. Aman hızlı açırıq. 7 dəqiqə sürəcəymiş olduğu kimi. Və Bibi. Dostlar gedirik. Və Baz. Baz qaldı. Açılmadı dostlar. Hə dostlar. Dostlar bir saniye. Hə dostlar devam edirik. Dediğim kimi oyunun adı, bütün oynadığım oyunlara adımı, her yüklediğim oyunu, oynadığım oyunu adını açıklama kısmında vereceğim. Açıklama kısmına bakmayı yadınızdan çıxmasın. Bu oyunun adını merak edenler için. Deyirəm Surge. Surge çıxdı. Ve bildiyiniz kimi 2-3 kademe daha atlatsam Janet'ı alacağım. Janet'ı almaya çok az kaldı. Ve dostlar geçek kutulara.
Dostlar, bir saniye. Ha dostlar. Devam edelim. Ha dostlar, devam edelim. Eğer bu videoyu bakın belə bir seri eləyim mi numara serisi. Eğer bu serinin gelmesini istiyorsanız aşağıdan yoruma yazın. <clears throat> Nömrə serisi. Baxın məsələn bu like istəyəcəm, bir hane göstərəcəksiniz və bütün haneyi bulduqda məni arayacaksınız. 1 milyon kişi məni arayacaq. İlk də az like istəyəcəm, sonra get-gedə like'lar çoxaldıracağım. Elə asan deyil. <clears throat> Nömrəmi tapmaq. Sənə durun deyərəm. Dostlar, 950 elmas alma inşallah yeter. 360 elmas alabilirim hele. Ama almayacağım. Ne oldu az önce? Karakter çık. Yok, karakter çıkmıyor. Anca altın verir. Bir de güç puanı. Ve Max. Tara. Ve yavaş. Daha kaç tane çıkarsın? Krov. Ne olar artık yalan olmasın. Krov'un biri çıxdığını açıklasın. Krov. Of. Niye çıxmadı? Anladım. Krov çıxdı. Bir dəfə də yalan belə bir elə belə atmıştı. Meg çıxdı, ötündə vermədi. Efsaneviler niye vermiyor? Danışmam lazım bir oyunda. Oyunda bir sıkıntı var.
Evet, beğendirdi. Neyse, görünür ki 950 elmas olmayacak. Ben de 360 elmas alım bir tane. 80 elmas daha alım. Bəsdir. Gəlin kadəmə irəliləyək biraz. Kadəmə irəliləyək. Lanet. Uy, Yenit'e kadar geldik. Bütün elmasları bitirip ilerleyene kadar 37. kademeye geldik. Mən dondurmuram ha, öz oyunun öz elədi. Oyun 41. kademeye kadar geldik ve 43. kademeye kadar geldik. Gələk ödüllerimizi almaya. Ve Janet'ı da alıram. 7 dəqiqə sürəcəm dedi ama aşağıdaki Brawl Pass'teki kutulara göre şey yenmeyeceğim dedim bu. Bu çıxmıştı gibi ama. 100 qəpik verdi. Elmas koyuyorum. Aşağıdaki kutuları açmaya devam edirəm. Piper. 100 altın, 100 altın. Ve hele de açmaya devam ediyorum. Bir tane mega kutulardan 6 yazmasını gözledim ama yazmadı. Yeni elmas alacağım gibi <laughs> titriyor. Elim ayağım titriyor abi. 130 elmas, elim ayağım titriyor. Ve bastım. 6. kademeye kadar gitti. Yine kutular var. Bakın suç benim değil, yine kutular var. 33 elmasım oldu. Belə yiyeceğim. 63 elmas oldu bir daha da. 2 kademe ilerleyek.
Tabii ya. Bəbim. Git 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 git. Gel buraya Hasan. Əsas önemli kız. Ah, işte. Video burada bitmiş. Zaman sonra çıxan bir de nömrə serisi gəlsin mi? Yani numara serisi gəlsin mi? Gəlsin mi nəsən bir hane daha göstəreyim. Orada neçə like gəlirsə. İlk də Hasan like deyirəm, amma sonra like'lar get.